Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve umarım hepiniz için güzel bir gün oluyordur. Bugün hep beraber yapacağımız bu tarot okuması hem aşk hayatınızla ilgili hem de kariyer hayatınızla ilgili bir tarot okuması olacak. Şu an sizi aşk hayatınızda hangi enerjiler kuşatıyor? Kariyer hayatınızda hangi enerjiler kuşatıyor ve hangi enerjiler yine bu iki konuda kuşatacak? Size gelen mesajlar ne? Bunları size aktarmaya çalışacağım ve önümde de seçmenizi bekleyen iki tane deste var. Seçiminizi kolaylaştırmak adına üzerine taşlarımdan koydum. Soldaki birinci destemiz üzerinde ametist taşı olan bir deste. Birinci deste şeklinde bu ametist taşı destemizi seçebilirsiniz. Sağdaki de ikinci destemiz üzerinde kaplan gözü taşı olan deste. Her iki destede de hem aşk hayatınıza dair hem kariyer hayatınıza dair mesajlar bulunmakta. Ama tabii ki önemli olan sizin hangi desteye çekildiğiniz. Böylece doğru rehberliği alabileceksiniz. O yüzden seçim yapma kısmı gerçekten çok önemli. Hala yorumlarda okuyorum. Bazen seçimi nasıl yapacağını bilemeyenler oluyor. İçinizden hangisi geliyor? <laughs> Yani asıl soru bu. Ama tabii ki iki desteği de dinlemek isterseniz dinleyebilirsiniz. Hani belki ikisini de dinleyip ikisinden de alacağınız enerjiler vardır. Ya da ikisi de sizin enerjinizi taşıyordur. Belki ayrı ayrı her ikisinden de farklı mesajlar gelebilir size ve ikisine de uyumlanabilirsiniz. O yüzden böyle bir kısıtlama yok. Sadece tek bir deste seçmelisiniz şeklinde bir kısıtlama yok. Bunu da söylemek istedim. Şimdi eğer seçiminizi yaptıysanız ben de bir yudum su içeceğim ve daha sonrasında birinci desteğiyle yani ametist taşıyla başlayacağım. Önce bir suyumu içeyim. Ve ikinci destemizi kaldıralım. Evet, selamlar. <laughs> Selamlar birinci desteği seçenler, ametist taşını seçenler. Taşımızı buraya koyalım ve kartlarımızı açarak başlayalım. Toprak Kraliçesi ve Sevgi Meleği. Üst tarafa aşkla ilgili, aşk enerjilerinizle ilgili kartları koymak istiyorum. Değnek yedilisi, tılsım ikilisi ve araba kartı. Alt tarafa da kariyer hayatınızla ilgili mesajları almak istiyorum. Kılıç onlusu, büyücü ve kupa kralı. Önce aşk hayatınızla başlayalım sevgili birinci desteği seçenler. Şimdi aşk hayatınızda öncelikle bir değnek yedilisi görüyoruz. Değnek yedilisi geçmişten şimdiye kadar olan aşk enerjilerinizi veriyor ve burada Özellikle bir ilişkideyseniz, ilişkiye dair istenmeyen bir duruma karşı bir süredir direnç gösteriyor olabilirsiniz. Yani ilişkiniz varsa eğer bu ilişki sallantıda gözüküyor. Gerçekten kişinin, yani partnerinizin karakter yapısına karşı bir gard almış olabilirsiniz. İlişkiye girmeye çalışan üçüncü bir kişiye karşı bir gard almaya çalışıyor olabilirsiniz. Veya direkt partnerle mücadele ediyor olabilirsiniz. Yani dışarıdan gelen ya da kendi içinizde olan bir olumsuz etki söz konusu. Aynı şekilde aşk hayatınızda kimse yoksa, aklınızda birisi varsa yine bu kişiyle bir mücadele ediyor olabilirsiniz. Veya onun başka birisiyle oluşunu ya da onun hayatına başka birisinin dahil olduğunu görüyor olabilirsiniz. Veya direkt sizin aklınızda da birisi yoksa gerçekten aşka dair bir direnç gösteriyor olabilirsiniz bir süredir gördüğüm kadarıyla. Ve daha sonrasında burada bir tılsım, tılsım ikilisi var. Sizi bekleyen süreçte tılsım ikilisini görüyoruz. Şimdi tek düze bir aşk hayatına girdiğinizi söyleyebilirim. Bu iki aylık vadede birazcık monotona bağlayacak. Evet, bir partner varsa bu partnerle olan problemler çözülecek. Yani her şey yolunda diyebileceğimiz bir evreye geçecek. Ama yine de hani böyle bir heyecan da yok. Anlatabiliyor muyum? Ne bir kavga var, çatışma var, ne de böyle güzel ufak sürprizler var. Bunların hiçbirisi yok. O yüzden bir partner varsa iki aylık vadede sorunlar bitiyor. Ama monotona bağlıyorsunuz. Yani biraz sıkıcılaşmaya başlıyor. Yine de bir problemle uğraşmıyorsunuz şeklinde gözüktü. Yine bir partner varsa ya da siz partner e, ikinizden birisi parayla ilgili de bu süreçte güzel bir haber alabilirsiniz. Aklınızda bir kişi varsa bu insanla ilgili ikileme düşebileceğiniz gözüküyor. Hani bir ilişkim yok ama aklımda birisi var diyorsanız onunla başka birisi arasında kalabilirsiniz veya onun sizinle başkası arasında kaldığını görebilirsiniz. Ya da hiç ilişkiniz yoksa, partner adayı da yoksa burada bir süre yine monoton tek başınıza geçebilir. Ama bunun süreceği maksimum vade iki aylık bir vade. İki aydan sonra aşk hayatında bir canlılık oluyor ve e, şuradaki kartların hepsini bir arada yorumlamak istiyorum. Şimdi burada bir Toprak Kraliçesi kartı geldi. Diyor ki etrafındakilere zaman ayır, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Yani belli zorluklardan geçeceksin ama birazcık partnere, aşk hayatındaki kişilere, aşk hayatında kimse yoksa bile adaylara özen göstermen gerekiyor. Çünkü iki aylık vade içerisinde burada bir araba kartı ve sevgi meleğimizle beraber güzel bir takım müjdelerin sizinle olacağını söyleyebiliriz. Nasıl bunu söyleyebiliriz? Şimdi sevgi meleği, yeni bir aşk arayışındaysanız eğer aşkın size yaklaştığını söylüyor. Şu an zaten hayatınızda veya aklınızda hali hazırda birisi varsa da bu kişiyle daha derin, daha yakın bir bağ kuracağınızı söylüyor iki aylık vadede bize.
Çünkü ilişkide artık aşk hayatında kararlı bir sürece girmeye başlıyorsunuz. Hatta önemli bir karar verilecek sizin için gördüğüm kadarıyla. Artık aşkla ilgili ne yöne gittiğinizi bilmeye başlayacaksınız. Hem bakış açınız netleşmeye başlayacak hem de bir partner varsa partnerle çatışmalar bitecek. Ya da aşk hayatında sizin kendi iç çatışmalarınız varsa bu iç çatışmalar bitecek diyebilirim. O yüzden iki aylık süreç içerisinde birazcık monoton bir enerji olabilir. Hatta bir süredir dediğim gibi belki bir takım negatif enerjilerle de uğraşıyor olabilirsiniz. Ama siz birazcık daha aşk hayatına ılımlı yaklaşmaya başladığınızda, aşk enerjilerine kendinizi açmaya başladığınızda güzel bir takım başlangıçlar sizi bekliyor. Mevcut partnerle bir takım tatil planları yapılabilir. Ufak çaplı bir kaçamak yapabilirsiniz. İlişkiniz iki ay sonra monotonluktan çıkabilir. Aklınızdaki bir insan varsa bu kişiden size haberler gelebilir veya iki kişi arasında kaldıysanız birisiyle bir başlangıç yapabilirsiniz. Hiçbirisi yoksa da yine bir başlangıç olacağı gözüküyor iki aylık süreçte sizin için gördüğüm kadarıyla. Peki alt tarafa geçelim bakalım. Kariyerde sizi hangi enerjiler kuşatıyor? Şimdi bir süredir burada gördüğüm şey sanki kariyer hayatıyla ilgili bir yolun sonuna gelmiş gibi gözüküyorsunuz. Ee, mevcut işte yükselemiyor olabilirsiniz, batmış olabilirsiniz, olduğunuz ortamda mutsuz olabilirsiniz veya bir yerden istifa etmek, çıkmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Hani böyle bir aynı yoldan, şimdiye kadar ilerlediğiniz yoldan devam etmenin imkansız olduğu bir süreç içerisine gelmişsiniz. Artık yeni bir yol çizmek zorunda kaldığınız gözüküyor sizin. Hani işsizseniz de artık bu böyle olmayacak. Yeni bir yol çizmeliyim, yeni bir yola doğru gitmeliyim. Çünkü burası bir gelecek vaat etmiyor ya da devam edemiyorum dediğiniz bir enerji olmuş kariyerle ilgili. Şu an bu bir dönüşüm geçiriyor, hem de büyük bir dönüşüm. Çünkü kılıç onlusundan sonra büyücü kartını görüyoruz. Ve büyücü kartı bize kariyerde büyük bir başlangıç yapacağınızı gösteriyor. Bu özellikle yaşça büyük bir erkeğin sayesinde olabilir. Yani işte atıyorum bir abi, baba, amca figürü size bu konuda yardımcı olabilir ve sizin aslında potansiyelinizi sanki birisi keşfedecek gibi gözüküyor. Bir dönüm noktası yaşayacağınız gözüküyor süreç içerisinde. Bu da şimdiden itibaren yine sizin için on hafta iki aylık süreci kapsayan bir süreç olarak geldi. Yani bu iki ay içinde aslında zaten burada da parayla ilgili güzel bir haber gelebileceği gözükmüştü. Hem aşkta hem kariyerde çok fazla şifalanma süreci içerisine girdiğinizi hissedebilirsiniz. Çünkü yanındaki kupa kralı hem size destek olacak hem de kariyerde zirveyi göreceğinizi söylüyor. Bu maddi açıdan da iyi gelir tabii ki ama maddiyattan ziyade manevi olarak da sizi çok besleyeceğini görüyorum. Yeni başlayacağınız işte bu dönüm noktası, kariyerde elde edeceğiniz değişim enerjisi sizi her şeyden önce mutlu edecek. Hatta bir hobinizi meslek haline bile getirebilirsiniz. Ruhunuza iyi gelen bir meslek alanı içerisinde olacağınız veya işte yeni bir yola başlayıp buranın size iyi geleceği gözüküyor. Toprak ikilisi ve ay tanrıçası kartı bize der ki, şimdi burada yazan şey yine gösterecek olursam Aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı, daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Şimdi şuradaki kılıç onlusunun etkisiyle bir yol sonuna geldiyseniz, yeni bir karar almanız gerekiyorsa kararsız kalabilirsiniz belki. Ama olaylara sıkıntılı bakmak yerine daha e, sezgisel davranırsanız zaten maddi olarak da çevredeki insanlar olarak da bir destek göreceksiniz. Çünkü Ay Tanrıçası kartı kariyerle ilgili zaten sezgisel bilgileri alacağınız, yani bir şekilde hissedeceğinizi ve doğru yolu bulacağınızı gösteriyor bize. O yüzden de ben özellikle bir insanın desteğiyle sizin kariyerde bir dönüm noktası yaşayıp belki bir hobiyi meslek haline getireceğinizi veya böyle yıkıldım dediğiniz bir işte tekrar şahlanacağınızı söyleyebilirim. Ama yine söylüyorum, maddi olarak iyi gelse bile öncelikle bu kariyer hayatı sizin huzurunuzu sağlayacak gördüğüm kadarıyla. Aynı zamanda hani artık bir yolun sonu geldi dediğiniz anda tekrar bir şeye başlama fırsatı size sunacak. O yüzden önümüzdeki iki üç aylık vade gerçekten hem aşk hayatında hem de kariyer hayatında birçok şifalandığınız süreç içerisinden geçebilirsiniz sevgili birinci deste. Sizin okumanızda daha çok sanki kötüden iyiye doğru bir gidişat vardı. Yani aşkta çok öyle değil. Aşkta birazcık daha karmaşık ama iyiye gidiyor. Ama kariyerde kesinlikle sanki böyle kötüden iyiye doğru bir gidişat var gibi gözüktü. Okumanın enerjisinden anladığım buydu. Umarım bu okuma size rehberlik edebilmiştir ve umarım iki üç aylık vadede güzel gelişmeler yaşarsınız. Okumayı beğendiyseniz, size rehberlik ettiğini düşünüyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bireysel danışmanlık için Instagram Tarot La Voisin hesabından bana mesaj atabilirsiniz. Bugün bu okumada bana katıldığınız ve güzel enerjilerinizi yansıttığınız için teşekkür ediyorum. Başka okumalarda görüşmek üzere. İkinci desteğiyle devam ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Evet, ametist destesini burada bitirdik. Devam edelim bakalım. Bir bardak su içeyim. Selamlar sevgili ikinci deste kaplan gözü taşını seçenler. Taşımızı buraya koyalım ve başlayalım bakalım kartlarımızı açarak. Öncelikle aşk hayatınızla ilgili su ikilisi ve beşinci çakra.
Kupa ikilisi, kader çarkı, keşiş. Bu arada su ikilisi ve kupa ikilisi neredeyse aynı kart. Kılıç uşağı, kupa kraliçesi ve şeytan kartı, toprak yedilisi ve sözleşme. Şimdi sevgili ikinci destede birinci desteden daha farklı olarak daha net senaryolar alıyorum. Birinci destede şöyle yapmıştım. Ee, çıkan durumları farklı farklı senaryolara uyarladım. Yani ilişkiniz varsa ilişkiniz yoksa gibi. Ama burada direkt bir senaryo geldiği için bir senaryo aktaracağım. Hem kariyerde hem aşkta çünkü tek bir senaryo alıyorum. Bu yüzden buranın sizinle uyumsuz olduğunu hissederseniz dönüp birinci desteğe de bakabilirsiniz sevgili ikinci desteği seçenler. Şimdi öncelikle aşk hayatıyla bir başlayalım. Tarot kartlarımızla başlamak istiyorum. Ee, ve kupa ikilisi, kader çarkı ve keşiş kartıyla beraber. Öncelikle buradan ilişkide bir süredir zaten her şey yolunda gözüküyor. Yani aşk hayatında bir süredir olumsuz bir gelişme yok. Oldukça olumlu kartlar söz konusu. Ve şimdi şunu söyleyeceğim. Bir kısmınız mevcutta bir partner varsa mevcuttaki partnere duygularını açık açık belirtmekte çekinmiş olabilir belli bir süre. Veya aklında bir kişi varsa aklındaki kişiye açık açık duygularını söylemekte, duygularını açmakta zorlanmış olabilir gibi gözüküyor. Yani burada bir duyguda doruk noktasını hissetme hali ama bir yandan bunu açamama hali söz konusu. Ama yine söylediğim gibi her şey yolunda gözüktüğü için önemli bir karar aşamasına gelmişsiniz ve şimdiden itibaren önümüzdeki iki haftayla iki aylık vadede evliliğe dair ya da ilişki devamına dair ya da ilişki başlangıcına dair bir adım atılacak sizin için. Flört ettiğiniz, konuştuğunuz birisi varsa eğer bu kişiyle ilişki başlama durumu söz konusu olabilir bu süreçte. Bir partneriniz var ama tartışmalar yaşıyorsanız, küstüyseniz, ayrıldıysanız bir barışma gözüktüğünü veya mevcutta yine bir partner varsa bu kişiyle bir evlilik kararının alınabileceğini söyleyebilirim. Çünkü kupa ikilisi kartı burada bize önemli kararlar alacağını, yine kader çarkındaki gibi önemli kararların gündemde olacağını, bir barışma olacağını, uzlaşma olacağını söylüyor. Özellikle beşinci çakrada, yani konuşmaktan çekindiğiniz, konuşamadığınız, duygularınızı açamadığınız konularda bir şifalanma süreci, artık duyguları daha net aktarabilme, konuşulmayan konuları konuşabilme ve aşk hayatında olumlu bir sürece girme dönemi sizi bekliyor. Ben burada kesinlikle ilişkisi olmayanlar için mesela, gerçi <laughs> senaryo kurmayacak, kurmayacağım demiştim ama senaryo öyle veya böyle çıktı. İlişkisi olmayanlar için bir ilişki olacağını görüyorum. Bu nasıl? Sizin aklınızda birisi varsa duygularınızı açamıyorsanız bu kişiye duygularını aç- açacaksınız. Veya size ilgi duyan birisi varsa bu kişi gelip duygularını açacak. Bu şekilde bir değişim yaşanacak.
Eğer küsseniz partnerle, kavgalıysanız, konuşmuyorsanız, dile getirmek istediklerinizi getiremiyorsanız bunlar olumlu bir şekilde sonuçlanacak ve önemli bir karar alacaksınız. Bu sefer evlenelim, bu sefer net bir şekilde barışalım gibi. Zaten buradaki su ikilisi kartı da bize diyor ki samimileşen yeni bir ilişki, affedicilik ve bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Böylece sizin aşk hayatınızda bu önümüzdeki iki haftayla iki aylık vadenin oldukça doruk noktasına ulaşacağını ve olumlu gelişmelerin sizi kuşatacağını söylemek mümkün sevgili ikinci desteği seçenler. Peki bakalım kariyer hayatındaki mesajlarınız ne? Kariyer hayatında neler oluyor? Kılıç Uşağı, Kupa Kraliçesi ve Şeytan kartı. Öncelikle şu an veya bir süre önce, çünkü geçmiş enerjilerinizi yorumlayacak olursam, siz faydasız bir iş alanında esir kalmış olabilirsiniz. Yani yürüyemeyen bir iş alanı, ilerlemeyen bir iş alanı, iş alanı, gelişemediğiniz, herhangi bir ilerleme kat edemediğiniz bir ortamda kalmış olabilirsiniz ve kendi korkularınızdan dolayı gelişmeyi, ilerlemeyi de reddediyor olabilirsiniz. Bu bir süre önce de yaşanmış olabilir dediğim gibi, şu anda da yaşanıyor olabilir. Örnek verecek olursam yeni bir dükkan açmışsınızdır, bir, bir yer açmışsınızdır. Ee, satışlar yoktur, kar elde etmiyorsunuzdur ama bir şeyleri de değiştiremiyorsunuzdur veya kapatmaya cesaretiniz yoktur. Ya da birilerinin altında çalışıyorsunuzdur ya da direkt böyle kendinizi e, K P S S'ye bağlamışsınızdır. Ama böyle bir hani gönüllü esaret, aslında işin içinden çıkabilecek bir durumunuz varken gönüllü bir esaret altında olduğunuz gözüküyor. Şimdi burada olan şey güzel aslında. Çünkü sözleşme kartı da var, Kupa Kraliçesi ve Kılıç Uşağı kartı da var. Aniden çıkan bir fırsat, hatta size gelen bir teklif olacak iş hayatıyla ilgili. Belli bir süre endişeli ve duraksamış hissetseniz bile sonra özellikle sizden yaşça büyük bir kadından, anne, abla, bir tanıdık bir figürden bir iş fırsatı ve kariyerde yeni bir adım fırsatı söz konusu olacak. Bu güzel bir haber, olumlu bir haber şeklinde gözüküyor. Çünkü ya biri size kariyerde yardım edecek, destek olacak ya da özellikle böyle bir teklif sunacak şeklinde gel- geldi. O yüzden e, sözleşme kartı da bize diyor ki imzalanmaya hazır yeni bir iş anlaşması söz konusu senin için. Yeni bir bağlantı elde edeceksin. Kariyerinle ilgili özellikle bir kadınla bir bağlantı elde edeceksin. Bu da yaklaşık olarak yedi haftayla yedi ayı kapsayacak bir süreç. Yani kiminiz için altı haftalık bir zaman dilimini görüyorum. Kiminiz için de yedi aylık. O yüzden bu zaman dilimlerinde gerçekleşecek bir olay. Kendinizi eğer şu an kariyer hayatında tek bir şeye odaklı ve endişeli görüyorsanız, hani artık bir yere kadar geldim durdum veya çalışmıyorum ama çalışsam bile e, işler benim için Uygun değil diyorsanız burada gelen bir teklifle beraber yeni bir atılım gerçekleştirme durumu ve kariyerde yeni bir bağlantı elde etme durumunuz söz konusu. Bu finansal olarak size iyi gelecek her şeyden önce gördüğüm kadarıyla, ama size bu teklifi sunan kişi veya işte size yardım eden kişi e, sevgiyle, aslında huzurlu olun diye bu iş teklifiyle size gelecek şeklinde gözüktü. O yüzden şu an endişeleriniz varsa bu endişeleri bir kenara bırakın ve kendinizi esaret altında tutmayın. Hiçbir koşula kendinizi bağlamayın. Çünkü gerçekten yepyeni bir iş hayatı sizi bekliyor. Yine aldığım belli meslekler var. Onu da söyleyeyim. Birçoğunuz hemşirelikle ilgili bir haber alabilir, hemşireliğe bir adım atabilir ya da hosteslikle ilgili bir haber gelebilir ya da sosyal hizmetler olabileceğini ya da böyle sosyal kuruluşlarla bağlantılı bir işte çalışabileceğinizi, bununla ilgili bir başlangıç yapacağınızı görüyorum. Sevgili ikinci desteği seçenler, size gelen aşk ve kariyer mesajları da bu şekildeydi. Umarım güzel bir rehberlik olmuştur ve umarım sizin için faydalı olabilmişimdir. Eğer böyle olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz. Bireysel danışmanlık için de Instagram Tarot La Voisin hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Başka okumalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.